Eşşoğlu eşek. Ye ye, bitir onu, hepsini bitir. Sana aldım ben, her gün vereceğim sana. Çocuğum. Nasıl yiyor hayvan, acıkmış biliriz. Nasıl yiyor yazık. Ne zamandır bunu görmüyor biliyor musun?
Evet.
Sağda solda geziyor.
Evet.
Bitireceğim güzel. Sağ olsun kurtulduk ya. <laughs> Lan kemirdi hepsini bitirecek. Hepsini bitirecek. Ye oğlum, ye karnını doyur, ye. Oh be demiştir yani. Ya, bugün karnım doydu demiştir. <laughs> Vallahi bugün karnım doydu bildi o. Ya abidik gubidikle olur mu la? Al işte esas doyurucu bu. Onu yemeğe bu zaten. Onu yemeğe bu. <laughs> Kuzum benim.
Hemen gitmiş onun yanına çökmüş oraya. Yeni sen de mi görmedin dışarıda geldin? Dışarıdaydın.
Ben şurayı süpürüyordum ya.
He, o ben oradaydım da hadi bir baktım gelmiş.
Görmedim. Hmm.
Adamı savuşturduydum.
Süpürdüm biraz şöyle de. Şurayı şöyle toplayacağım.
Dursun orada, elleme onlara. Daha toplu.
Çünkü gelip giderken ayağınıza yapışır.
Ya o şey leğenin yanına koy, leğenin yanına atacağız daha. Bir sürü iş var.
Evet.
Leğenin yanında bırak, topla. Leğenin yanında kalsın orada.
Eldivenlerini çıkar elinden.
Dur bir şey olur belki de. Yer şey.
Yettim ama, değil mi?
Bayağı doydu gibi.
Evet evet. Doydu.
Daha var, onlar yesin bitirsin bakalım.
Hangi ara geldi hiç görmedim ben.
Sen anlama, o şu arada gelir.
Nereden geldi? Ben burayı süpürüyordum.
O şuradan iner gelir, görmezsin.
Hmm.
Duvardan gelmiştir. Başka kedi de gelmiyor yazık. Gelse onlara da ver.